Assassin's Creed Mirage içerisinde hangi aletleri güncellemeliyiz ve hangiler en iyileri olarak listeye giriyor. Şimdi beş tane alet olduğunu size söyleyebilirim. Meşale olduğu için saymıyorum. En önem vereceğimiz bu ve bu. Eğer arada üç tanesini de kullanmak istiyorsanız sizin tercihiniz tabii ki de, ama ben en fazla bu ikisine önem vermiş oluyorum. Bıçaklarımız ve smoke bombamız. Smoke bombamızı üç defa geliştirdiğimiz zaman her yetenek kısmında bir yer olduğunu görebilirsiniz. Benim en çok önem verdiğim kısım şunlar oldu. Ekstra iki defa arttırıyor. Daha uzak mesafeler atmanıza olanak sağlıyor. Gerilerek atabiliyorsunuz bunu. Yine görebiliyorsunuz. Lightweight adı altına geçiyor ve en önem verdiğim, mutlaka hemen açmanız gerekiyor dediğim bu. Düşmanı eğer kafadan öldürürseniz bu bıçak ile içerisinde belli bir süre sonra düşman yok oluyor. Yani direkt olarak yok oluyor. Odyssey kısmında da böyle bir yetenek vardı. Düşman direkt siliniyordu gizlilik öldürmeleri içerisinde. Burada da aynı. Öldürdüğünüz düşman yakında bir düşman varsa, aa bak burada düşman oldu diye alert demiyor ve yok olduğu için sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Burada en önemli yeteneklerden bir tanesi benim gözümde en azından. İkinci olarak ise smoke bombası kısmında bu sıralamayı takip etmeniz gerekiyor. Şimdi alanını daha fazla genişletiyorsunuz smoke'un. Küçük bir alanı var ama daha fazla daha olabiliyor ve iyi oluyor. Ve yerde kaldığı süreyi biraz daha arttırıyorsunuz. Bu da aslında uzun, en azından üç beş tane düşman varsa ve bir smoke içerisinde onu öldürebilirsiniz. Hem alanı geniş oluyor hem de fazla süre kaldığı için suikastinizi hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. İkinci seviye içerisinde de düşmanlar artık smoke bombasını duyamıyorlar ve duyamadıkları için tabii ki de siz de hızlı bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Sağdakini, soldakini, yakındakini. Üçüncü ise aslında bu. Düşmanlar sizin bir hayaletinizi görüyor smoke içerisinde ve kafası karışıyor bir nevi, böyle söyleyebiliriz. Smoke atıp kaçabilirsiniz mesela, ya da düşmanların kafasını karıştırmak için farklı bir smoke atabilirsiniz. Düşmanlar bu şekilde yoğunlaşacaktır. Benim tercihlerim bu şekilde ama benim ikinci olarak da kullandığım, yani üçüncü olarak da kullandığım bu vardı. Bu Blow Dart olarak geçiyor. Blow Dart kısmında da aslında bunlar her zamanki gibi aynı ama en önemli kısım burada range'i, yani uzaklığı. Ya isterseniz bunun süresini de arttırabilirsiniz ya da bunun kullanıldığı yeri de arttırabilirsiniz ama yani kapasite kısmında her yerde bulabiliyorsunuz diye arttırmıyoruz biz bunu ama ben burada zamanını arttırma taraftarıyım. Zamanını arttırıyorum burada ilk seviyesi içerisinde iki defa kullanabildiğim için. İkinci seviyesi içerisinde de bu iki kişiyi etkileyebilecek şekilde bazen atabildiğiniz kişiler ve yakında olursa iki tane düşman da smoke yiyebiliyor. Üçüncü seviyesi içerisinde de bu uyku ama sonsuza kadar sürüyor bu efekt. Bu da güzel bir şey. Eğer bunu açarsanız bunu açmamanız gerekiyor. Böyle yapabilirsiniz bunu. Yani iki şekilde de yapabilirsiniz. Eğer benim gibi basım yetenekleri içerisinde bazı şeyleri açmadıysanız zaten birinci seviyesi içerisinde bunları açamayacaksınız. Diğer iki tane aleti pek kullanmadım. Pek hoşuma da gitmedi zaten bunlar. Ama bu üçüyle alakalı usta olduğum şeyleri size aktarmaya çalıştım. Sizin tercihiniz ne oldu? İlerleyen zamanlarda da basım yetenekleriyle alakalı bir video da gelecek. Onun için kanalımı takip etmeyi, videoyu like atmayı unutmayın.